Bir şey diyeceğim. Ön eleme maçından mı başlayacağız?
Kemal, bir başlat, bir hostluk yap amına koyayım. Eyo.
Aga FM UFC 301 tahminlerine hoş geldiniz. Pantoja vs Steve Erceg. Let's go.
<laughs>
Aga, prelimlerden başlıyoruz. Dövüşü pek.
Aga, ekran olması gerekiyor böyle.
Oğlum, editte koyacağız lan, sakin ol abi.
Oğlum, editte koyacağız lan yana zaten.
Ha.
Normal prelimlerin ilk maçı Jean Silva vs William Gomis. Atlıyoruz direkt.
Tamam, Elvis Brenner Oral Bay maçı. Lightweight.
Oral round 2 submission rear naked choke.
Evet.
Orul Bey TKO.
Salih, sen ne diyorsun?
Kanka bak ben söylüyorum. Bence 3. roundda alır ya.
Abi ben de
Orası abi.
<laughs>
split decision diyorum ben de.
Jack Shore vs Joanderson Brito. Aga, ben bu herifi hatırladım. Brito şey lan. Üst siklet Figueiredo.
Şeyin aynen.
Bence Joanderson Brito round 2 finish alır. Jack Shore, Şişko Jack Shore'un artık son tüketim tarihi geçti.
Aga, ben de Brito'ya güveniyorum ve Brito diyorum.
Ben de decision Brito diyorum ama yani Jack Shore survive eder gibi hissediyorum. Evet.
Evet, UFC 301 main card'ını Paul Craig ve Caio Borralho ile açıyoruz. Caio Borralho round 3 başlarında ground and pound TKO.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bedo,
Abi, ben round 2 sonlarında diyorum.
Salih.
Güzel soru dostum.
<laughs>
Kanka kim alır?
<laughs> Kanka kim var? Onu soruyorum.
Kanka bence Borralho alır. Çünkü herifin striking iyidir.
<laughs>
Var.
Potieria Pereira maçına geçelim.
301'in main card'ının 3. maçı Michel Pereira vs Ihor Potieria.
İlk 3 maç özel karşılaştırmaları var.
İkisi de iyi all-around fighter'lar.
Diyor.
O yüzden bence de decision bitebilir. Ama hangi yönde bilmiyorum ben bu maçı.
Ha.
Aga, ben Pereira decision.
Ben de decision Pereira diyorum.
Direkt Pereira'ya verin.
Çok kötü bir maç geldi. Ama çok güzel.
Featured fight.
Aa, Petrinho iyi lan.
Evet.
Abi ben bu maçın 30 saniye içinde biteceğini düşünüyorum.
Aga,
Bu herifin vücudu manyak ama.
Abi bilmiyorum, ben cidden bir dakikanın altında bir finish bekliyorum. Direkt Petrino'dan TKO. 50. saniyede falan.
aga bence de bu maç o maç şey diye düşünüyordum. Acaba bu fraud check olan maç olabilir mi ama yok.
Yok.
Devastating hızlı finish olan maç bu maç.
Evet.
Bu kartı kurtarması için retirement'tan geri çağrılan Aldo'nun co-main event maçı Jonathan Martinez vs Featherweight GOAT Jose Aldo.
Oy. Featherweight'te Aldo mu GOAT'tur yoksa Alex Volkanovski mi?
Abi, ikisi arasında da Aldo şu an hala GOAT olabilir.
Conor GOAT Featherweight.
Yo.
Round 3'ün sonuna doğru Jose Aldo'nun üstünlük kurup decision'la yani aynen.
Aga, Jonathan Martinez round 3 finish diyorum.
Bedo.
Jose Aldo birinci roundda alacak, götü olacak.
Aga, ben decision'a gideceğini düşünüyorum. Jonathan.
Yani ben Aldo'yu tutuyorum.
Abi
Ben de Aldo'yu
Aga ben de aldım.
ben de Aldo istiyorum da zor şimdi.
tutuyorum da
Aga UFC 301 Rio kartı. Bütün bu akşamın düzenlenmesinin sebebi olan bu iki adam Decorated UFC Flyweight Championship için bu kemer maçına çıkacak.
Clinch strike'ları tehlikeli. Pantoja'nın ondan kaçması lazım bence. Takedown denemesi sırasında bir tane clinch strike'la zarar görüp sonrasında TKO yiyebilir.
Pantoja 34 yaşında, Erceg 28 yaşında. Hani Pantoja tam flyweight prime'ında şu an, daha çıkmadı.
Bence de.
Erceg de daha girmedi.
Ben Pantoja'nın aktiviteyi kendine göre ayarlayıp round 3'te submit etmesini bekliyorum.
bu adam UFC'de sadece 3 maça çıkarak title shot yapmış.
Diğer flyweight'lere göre striking'i güç bakımından falan çok iyi yani. Teknik olarak da skill seti de iyi. Yani şampiyon olmaya uygun mu? Değil. Pantoja gibi değil yani.
Matt Schnell'ı knockout etti. Alejandro Pantoja'nın chin'i inanılmaz iyi ve hani bir noktada kırılacak belki ama bence o noktaya daha gelmedik.
Matt Schnell 11.
Pantoja decision'dır aga.
Aga bu maçı Pantoja alır. Ama biraz uğraştırır.
Aga bir şey diyeceğim, bu kardı ve yayını sonlandırmadan önce asıl People's Main Event olan Early Prelim'lerdeki İsmail Bonfim'le Vinc Pichel maçını da yorumlayalım.
O. Abi kesinlikle UFC'nin Dana'nın Hunter'ın yaptığı bir ayıp. Acayip bir mismatch, gereksiz bir maç.
<laughs> Bu ne lan?
İnşallah Pichel bundan sonra retire eder bu maçtan sonra ve bir daha yenilgisini görmeyiz.
Beyler, ben kapıyorum.
Kemal, hadi bir kapama konuşması yap.
Evet.
Aga 301 prediction'ı bunlardı. İzlediyseniz malsınız amına koyayım.
<laughs> Haftaya tekrar Fight Night tahminleriyle geri dönüyoruz.
Kendinize iyi.